Kimi aradın?
Annemin mezarını arıyorum.
Parsel ada numarasını biliyor musun?
Bilmiyorum.
Yarın sabah yola çıkıyorsun Diyarbakır'a.
Biliyorum.
Bildiğini biliyorum, hatırlatıyorum sadece. Şirket orada malı gümrükletir, sen bir şeye karışma. Yeter ki zamanında ol. Yavuz değil mi o? Ne işi var burada?
Beni görmeye gelmiştir herhalde.
Uzak dur ondan. Tırda sana ait mal var mı?
Anlamadım.
Yani bizim malın dışında kendin için açıktan getirdiğin bir mal var mı?
Var. Polaroid makinem var.
O ne be?
Fotoğraf makinesi. Hani basıyorsun şıp diye veriyor ya ondan.
Saçmalama. Polis kontrol noktalarına yol kağıdını işlet. Ana yoldan da sakın ayrılma. Başımıza mesele çıkarma, tamam mı?
Habersiz ne kaçtın öyle sabah sabah? Yol ne zaman?
Sabaha.
Yarın sabah. O zaman akşam bendensin. İtiraz mı itiraz anlamam. Ulan en eski dostumuzu şöyle helalinden ağırlayamayacak mıyız be? Ha? Senin taka ha? Vay be.
Sabri sana niye bozuk?
Deyus. Kofti'den bir müdürlük aldı. Keyifli bir yer. Lüks değil ama keyifli. Görürsün. Almanya'da yoktur böylesi. İnan. Yarın yol ha?
Diyarbakır.
Sen oraları da bilmezsin, Almanyalı. Sonra neresi?
Çıkan işe bağlı. Belki Almanya'ya, belki de başka bir ülkeye.
Zor be. Avanta bir iş bulamadın mı? Onca yıl sürttün oralarda. Vay Hasan'ım. Bir ömür geçti be.
Bir ömür.
Amma daldım be. Buraya dağıtmaya geldik, efkarlanmaya değil. Hadi iç.
İnsanın tek kendine hayrı var. Ayakta durduğun sürece varsın. Ayakta kaldığın ve gözünü açtığın sürece. Düşenin dostu olmaz diye boşuna dememişler. Kazadan sonra kimse koltuk çıkmadı bize. Kimse. Karı bile sırt çevirdi.
Sabahat mı?
Sabahat ya. Ne sandın? O bana yük, ben de ona. Hepsinin canı cehenneme.
Ne var Sabahat'la aranızda?
Ne mi var? Boynuzlu dümbüklü koşumuza gitmiyor, o var. O kendi yoluna, ben de kendi yoluma. Çocuğunu da alır çeker gider. Ya da ben giderim. Maymunun gözü açıldı artık. Bu dünyada önemli olan tek şey para. Para. Gerisi palavra.
Ne haber Topal?
Başlatma topalını ha! İşim var, çıkmam gerek.
Ne işi?
İş işte. Hemen gelirim, bekle. Gelmeyeceğim mi sandın?
Neredeydin?
Var mı avantajlarla pay bölüşmek? Nerede öyle dava? Bilek hakkı bu. Hava alırlar.
Başına bir bela sarmadın ya.
Böyle belaya can kurban. Bize rakı getir. Dağıtalım bu son gecemizde. İkimize de yol göründü Hasan'ım. Benim biletim burada. Amansız bir yol.
Amansız yol.
Şu elime yüzüme bir su çırpayım. Ha, götür.
Buyur.
Ay ne hoş adam değil mi kız?
Yavuz!
Bayıldım vallahi.
Hangimizi seçecek acaba?
<laughs> İnşallah beni seçer.
Yavuz!
Kız bu seni kesiyor.
Ay.
Vallahi gözü sende. İkimizi birden götürsene. Hı?
Hadi hadi.
Ne dersin?
Hı?
Birine mi baktın?
Yalnız mısın yakışıklı?
Aman bırak şu kendini beğenmişi.
Uygun bir şey söyleyin de gidelim.